İstanbul İl Başkanlığı'na bir kayyum atandı ve üç gün içerisinde delegelerimiz olağanüstü İstanbul Kongresi ile ilgili bir imza süreci başlattılar ve olağanüstü İstanbul İl Kongremizi geçtiğimiz hafta içerisinde gerçekleştirdik. Bugün de Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'ndan ikinci kez seçilerek mazbatamızı aldık. Ben bütün delegelerimize ve on gün boyunca baba ocağını, Halkın Partisi'ni, Cumhuriyet Halk Partisi il binasını koruyan bütün yurttaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bu süreci çok uzun cümlelerle anlatabiliriz. Ancak şunu ifade etmek isterim. iki Eylül'de bir karar alındı. iki Eylül günü alınan karar hem borsada çok ciddi dalgalanmalara sebep oldu, hem de Türkiye ekonomisine çok ağır bedelleri oldu. on gün boyunca devam eden süreçte Merkez Bankası milyarlarca dolar rezerv satmak zorunda kaldı. Hem ülke ekonomisine olan etkilerinden dolayı hem de günlerdir ve haftalardır seçim kurullarını, mahkemeleri bu konuda tartıştıran, bu konuda Türkiye'nin gündemini anlamsız yere meşgul eden bir anlayışla karşı karşıyayız. Amaçlarının ne olduğunu biliyoruz. Bugün güzel ülkemizde Türkiye bir çoklu kriz ortamını yaşıyor. Aynı anda ülkemizde ağır bir ekonomik kriz var. Aynı anda bir adalet krizi var. Aynı anda bir güvenlik krizi var. Aynı anda bir sosyal kriz var. Ve ne yazık ki Türkiye gündemi aylardır, haftalardır Cumhuriyet Halk Partisi kongrelerini tartışmak zorunda kalıyor. Bu mazbatayla ikinci kez seçildik ama partimizin zaten olağan kongre süreçleri de devam ediyor. Yarın ve çarşamba günü İstanbul'da son üç ilçede ilçe kongre süreçleri tamamlanmış olacak ve Ekim ayı içerisinde zaten olağan bir İstanbul Kongresi'ni gerçekleştireceğiz. Buna rağmen mahkeme kararlarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni kamuoyunda tartışmalı hale getirmeye çalışıyorlar. Amaçları şu: Cumhuriyet Halk Partilileri birbiriyle kavga ediyormuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Buradan çok net bir kez daha ifade ediyoruz. Defalarca söyledik, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kavga yoktur. Bir tarafta ceberrut bir iktidara teslim olmuş bir avuç insan vardır. Diğer tarafta da işte bu mazbata için kongreyi çağıran, oy kullanan delegelerimiz vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkanlar vardır ve bir tarafta da milletimiz vardır. İşte çarşamba günü saat yirmi otuzda yine Küçükçekmece Fevzi Çakmak Meydanı'ndayız. Yüz binlerle orada olacağız. Millet ayaktadır. Millet bu tür mahkeme kararlarıyla siyasetin dizayn edilmeye çalışılmasının karşısındadır.
Ve milletin desteği bizimledir. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bu mücadele bir avuç oligarkla milletin mücadelesidir ve bu mücadelenin sonunda hak kazanacak, halk kazanacak, milletimiz kazanacak, güzel Türkiye'miz kazanacak. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Efendim, buradan nereye gideceksiniz? Bir planınız var mı?
Buradan, buradan ilçe başkanlarımızla ve yöneticilerimizle birlikte Genel Başkanımızın İstanbul Çalışma Ofisi'ne geçiyoruz. Orada bir kısa değerlendirme toplantısı yapacağız ve sonrasında herkes kendi görev alanlarında çalışmaya devam edecek.
Bundan sonrası için orayı kullanmaya devam edecek misiniz yoksa Bahçelievler İlçe Başkanlığı'nda mı?
Bunun kararını şu anda e, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve M Y K üyelerimizin kararıyla Sarıyer'deki bina Genel Başkanlık Çalışma Ofisi'ne dönüştürüldü. Bunun kararını verecek olan yine Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve partimizin M Y K'sıdır. Partimizin olağan kongre süreçleri de devam ediyor. Alınmış tedbir kararına karşı hepinizin bildiği gibi e, bir e, istinaf mahkemesine başvuru yaptık. Oradan da birkaç hafta içerisinde bir sonuç çıkmasını bekliyoruz. Genel merkezimiz aynı anda hem bir hukuksal süreci takip ediyor, hem bir hukuki mücadele veriyoruz, hem de bir siyasi mücadele veriyoruz. Ama e, mevcut il binasının e, Bahçelievler'de olması, e, Sarıyer'deki yerin genel başkanlık çalışma ofisi olarak belirlenmesi kararı tamamen genel başkanımızın ve partimizin M Y K'sının e, kararına bağlıdır. E, biz de e, zaman içerisinde e, genel merkezimizin alacağı kararları uyguluyor olacağız.
Efendim, mazbatayı aldınız ama Gürsel Tekin de dedi ki yargı bozmadığı müddetçe ben bu noktaya geleceğim diyor. Şimdi yargı kısmı var, bir siyasi kısmı var. Burada nasıl bir rota oluşturulacak?
Türkiye'de siyasallaşmış bir yargı var. Ben mahkeme kararıyla geldim, mahkeme kararıyla giderim diyenlere söyleyecek tek lafım yoktur. Benim söyleyecek sözüm şudur. Ben örgütün iradesiyle geldim, örgütün iradesiyle giderim. Dolayısıyla beni beni İstanbul İl Başkanı olarak iki bin yirmi üç yılının sekiz Ekim'inde seçen örgüt iradesidir. yirmi dört Eylül'de yine olağanüstü kongrede beni seçen örgüt iradesidir. Ben zaten beş bin polisle kapıya dayan, dayanıldığı günde de makam odasındaydım ve görevimin başındayım, başındayım diyorum. iki Eylül'de de görevimin başındaydım. Şu anda da görevimin başındayım. Dolayısıyla ben örgüt iradesiyle seçilmiş bir il başkanıyım. Ee, siyasallaşmış yargının mahkeme kararlarına yönelik konuşma yapanlara benim söyleyecek bir sözüm yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ederiz.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi yirmi dört Eylül tarihinde İstanbul'da yine olağanüstü kongreye gitmişti ve orada Özgür Çelik yeniden İstanbul'un il başkanı seçilmişti. Mazbatasını aldı. Efendim Sarıyer'e doğru, çalışma ofisine doğru da, genel başkanın çalışma ofisine doğru da yola çıktı. Şimdi konuya dair bir paylaşım gelmiş izleyicimizden. Onu da aktarayım. Bugün hani dedik ya etiket olarak ne olacak diye. Ee, Yaşar Çetin demiş ki bir ilde aynı partinin iki il başkanı olur mu? Ne olacak? Aynı konuda kurumun birisi ak diyor. Kurumun bir